Merhaba çocuklar. Kucak Dolusu Masallar adlı kanalıma hoş geldiniz. Evet. Ne yapıyorduk? Masalımızdan önce tekerlememizi söylüyorduk değil mi canlar? Hadi bakalım. Hep birlikte, hep birazdan söylemeye çalışalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken masalımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, soğuk ama buz gibi bir günde, evet, o günün de bir özelliği varmış. Yılbaşı gecesiymiş. Evet, her yer bembeyaz. Lapa lapa kar yağıyor ve herkes de eve yetişmek için de koşturuyor. Evet, çoğunun da atkısı var, beresi var, şapkaları var. Amanın çocuklar, çizmeler, kalın kalın gocuklarını giymişler, kabanlarını giymişler. Herkese bir koşuşturma. İşte bu koşuşturmanın içerisinde bir tane kız varmış. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Üstünde hiçbir şeysi yok. İncecik bir kazak, yırtık pırtık, kafasında hiç şapkası yok, elleri buz kesiyor, ayaklarında da böyle bir terlikle, çok fakirmiş. Evet, bu kız kibrit satıyormuş. O gün de işte kibrit satıp evine annesine sıcak bir çorba parası getirmek, bir de hasta bir anneannesi varmış, ona da işte ilaç parası getirmek için şeye çıkmış, kibrit satmaya çıkmış. Ha, evet evet, elinde taşımıyor. Boynunda böyle bir sepet gibi bir şey var. O içerisinde de kibritler var. O kibritleri satıyor. Neyse başlamış bir oraya bir buraya minicik minicik adımlarla. Ama ayakları da buz kesmiş biliyor musunuz? Evet. Başlamış bağırmaya. Kibritçi kız, kibritlerim var, kibritlerim var. Ben kibritçi kızım, kibrit satıyorum. Var mı kibrit almak isteyen? Var mı, var mı? Diye bir oraya doğru gidiyormuş, bir buraya doğru gidiyormuş. Fakat çocuklar hiç kimse de kibrit almıyormuş. Demiş ki hadi demiş ben de demiş şu tarafa doğru yürüyeyim de şurada oturayım demiş. Oturacak ama yerde kar var. Karın içine mi otursun? Tam o sırada ayağı böyle bir tökezlemiş. Ne mi olmuş? Terliği kopmuş. Evet.
Nasıl mı? Nasıl yürüyecek? Ne yapsın? Kibritlerini satsın diye yalın ayak yürümeye başlamış. Evet, o minicik ayaklarla karın üzerinde kibritçi kızım ben, kibritçi kızım ben derken artık yorulmuş, bir köşeye böyle oturmuş. Ondan sonra ayakları da buz kesmiş, kibritler önünde. Ay bak, uyku da gelmiş. Hayır demiş, uyumamam lazım. Kibritleri bitirmem lazım, yoksa ben kibritleri satamazsam eve nasıl giderim ben demiş. O sırada ay bir bakmış uykusu gelecek böyle. Ay demiş, bari demiş ben bir tane kibrit yakayım da onunla ısınayım demiş. Neyse hemen almış kibriti çıkartmış, tık kibrit yakmış. Onun da ateşi şeyi ne olacak, sıcaklığı olsun. Hemen ellerini böyle kibritte ısıtmaya çalışmış. O sırada da o sıcaklıkta hayal kurmaya başlamış. Hayali de bir sobalı bir yerde. Ondan sonra soba yanıyor. Ellerini hemen böyle sobanın üstüne hayal kurmuş, koymuş. Ellerini ısıtmış. O sırada ondan sonra yine ayaklarını uzatmış sobanın yanına. Böyle mutlu bir şekilde tam böyle mutluluğu devam ederken şak bitmiş kibrit sönmüş. Ondan sonra bir tane daha kibrit çakmış. Tak diye yanmış kibrit. Yine bu sefer başka bir hayal kurmuş. Ne hayali mi? Bir bahar günü ve papatyalar açmış, çiçekler açmış. Allah'ım, o şeyin çiçeklerin arasından koşuyormuş, koşmuş, koşmuş. Ay ne kadar güzel demiş, hava ne kadar güzel demiş. Bu papatyalardan toplayayım, anneme getireyim. Ondan sonra birazcık daha bir demet daha yapayım, onu da anneanneme getireyim diye hayaller kurarken yine kibrit bitmiş, yine bir tane daha kibrit yakmış, yine bir tane daha kibrit yakmış, yine bir kibrit yakmış. En sonunda bir bakmış ki, aa, muhteşem yiyeceklerle dolu olan bir masada her şey önünde. Başlamış onları yemeye. Karın doyumu ne mi varmış? Çorba, tavuk, çikolata, aa, ne istersen var. Hayal ya bu. Hayalini genişletmiş, genişletmiş, genişletmiş. Hayaliyle mutlu olmuş. Önemli olan mutlu olmak değil mi? Değil mi çocuklar? Neyse, ondan sonra bir ara kendini kaybetmiş. Böyle ağzına da çiğniyormuş lokmalarını. Ve o sırada tabii ki bu hayali de bitmesin diye habire kibritleri yakmış yakmış ve en sonunda kibritleri de bitirmiş. O sırada artık gözleri o kadar kapanmış ki çocuklar, uykusu gelmiş. Ondan sonra böyle Böyle uyuyacakmış. Ay, hemen kalkmış, hayır, hayır demiş. Benim uyumamam lazım, annem merak eder. Ay, kibritim de bitti derken çocuklar bir bakmış, aa, kar da yok. Kar da bitmiş ve gökyüzünde pırıl pırıl bir bulutlar, yani bulut da yok artık, pırıl pırıl, ışıl ışıl. Ondan sonra şöyle bir bakmış, aa, bir kayan yıldız görmüş, yıldız kaymış. Ondan sonra, hemen anneannesinin sözü gelmiş. Eğer kayan bir yıldız görürsen dileğini dile, o dileğin muhakkak yerine gelir demiş. Hemen demiş ki ne olur demiş, bütün hayallerim gerçek olsun demiş. Yıldıza bakar, kayan yıldıza bakarak da bütün hayallerim gerçek olsun. Lütfen Allah'ım, lütfen Allah'ım demiş ve gözünü kapamış, uyumuş. Uyandığı vakit ne görsün? Muhteşem pufuruk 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 böyle yataklar var ya, onun içerisinde yastıklar, oh yastıkta da böyle kafasına yastıkta. Bir bakmış nefis bir yatak, harika bir yatak. Ay pırıl pırıl şeyler, ışıklar. Ah, bir evin içinde yanan bir soba. Ay, bu da mı benim hayalim acaba derken içeriye bir kadın girmiş. Anneannesine çok benziyormuş. Yaşlı bir kadın. Ondan sonra güler yüzlü, günaydın çocuğum, kızım demiş. Günaydın efendim demiş. Ben neredeyim? Hayal mi? Hayır demiş. Hayal değil. Dün gece demiş, ben demiş yoldan eve gelirken seni gördüm. Orada uyuyordun ve bir de başında bir kadın vardı. O senin annenmiş demiş. Ben de sizi ikinizi alıp evime getirdim demiş. Öyle mi? Çok teşekkür ederim demiş. Peki, peki ama demiş, şey demiş, annem nerede demiş. Herhalde annem de beni çok merak etti geç kalınca, onun için beni aramaya çıkmıştır demiş. Evet, merak etme, sana sürprizim var. Anne ve anneannem biraz sonra burada olacaklar demiş. Çok teşekkür ederim demiş. Çok teşekkür ederim demiş. Demek ki demiş, bir yıldız kayınca bir dilek dilendiği vakit o dilek oluyormuş. Anneannemin dediği çok doğru çıktı demiş. Bunun üzerine kadın da evet demiş. Sen kendi isteğinin, arzunun ve bir para kazanmanın arkasında hiç puf, of, dondum hadi eve gideyim hiçbir şey demediğin için, bütün zorluklara göğüs gerdiğin için demiş, işte sana da bir mükafat demiş. Senin de o dileğini o kayan yıldızla birlikte demiş, Allah kabul etti demiş. Çok mutluyum, çok mutluyum. Demek ki demiş doğru anneannemin söylediği demiş.
Bak bu sefer şey demiş ki evin kadını, yaşlı olan ev sahibi, sana bir sürprizim var demiş. Artık bundan sonra annen ve anneannenle benim evimde birlikte yaşayacaksınız demiş. Benim konağım çok büyük ve tek başıma yaşıyorum. Hem demiş annen demiş evimizin demiş konağının işlerine yardım edecek. Ondan sonra da anneannenle de iyi bir arkadaş olacağız demiş. Gördün mü demiş. Her şeyin, her çabanın bir karşılığı var demiş. Önemli olan istemek ve onu pes etmeden sonuca varıp onu elde etmek çok önemli demiş. Sen hak ettin aslında, biliyor musun demiş. Yüreğin çok güzel demiş. Ve o kadar mutlu olmuş ki başlamış ağlamaya. Sakın demiş ağlama. Bundan sonra bütün güzel günleri hep birlikte bu evde ailecek yaşayacağız demiş. Ne olmuş? Masal bitmemiş. Evet. Bu akşam da masalımızı bitirdik. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Dur, dur. Hemen acele etme. Dur. İlk önce ben sana bir iyi geceler diyeyim. Sen bana iyi akşamlar de. Tamam. Evet. Şimdi ne yapıyordunuz siz? Hadi siz iyi akşamlar diyorsunuz, değil mi? Ben sana diyorum. Tamam söyleyeceğim. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın. İyi geceler. Tatlı rüyalar.